İki mucizevi bitki olan limon suyu ve sarımsak bir araya gelince mükemmel bir şifa kaynağı oluyor. Alternatif tıpta sıkça kullanılan bu muhteşem ikilinin sayısız faydası bulunuyor. Bir araya geldiklerinde ise faydaları katlanıyor. Beyin hücrelerini yenileyen, bağışıklığı güçlendiren, şişkinliği yok eden ve alerjiyi önleyen bu kürün bakın başka nasıl şifaları var. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kürün en önemli faydalarından biri tıkanan damarları açar, iltihapları tedavi eder ve damar sertliklerini engeller. Kolesterolü düşürür, zararlı yağların yakılmasını sağlar, bu sayede kilo vermeye yardımcı olur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir, vücudumuzun gençleşmesine yardımcı olur. Beyin hücrelerini ve tüm sinir sistemini yeniler. Kalp krizi riskine karşı kalbi güçlendirir. Hipertansiyonu önler, kireçlenmeyi engeller ve eklem yüzeylerinin yenilenmesini sağlar. Romatizmal ağrıları geçirir, kolesterolü düşürür, her türlü alerjiyi özellikle strese bağlı cilt alerjisini kökünden önler. Vücudu toksinlerden arındırarak ve şeker oranını dengeler. Vücuttaki şişkinliği gidererek ödem atmaya yardımcı olur. Felç ve inme riskini azaltır. Böbrek ve safra taşlarını eritir, idrar söktürür. Peki limon ve sarımsak kürü nasıl hazırlanır? Malzemeleri iki litre limon suyu, kırk diş sarımsak ve iki litrelik cam kavanoz. Limonun faydasının azalmaması için hazırlarken az ışıklı bir ortam tercih etmelisiniz. Sarımsakları soyun ve havanda bir miktar ezin. Çekirdekleriyle beraber sıktığınız limon suyunu kavanoza koyun ve üzerine sarımsakları ilave edin. İçerisine kesinlikle başka bir şey koymayın. Tüm malzemeleri ekledikten sonra kavanozun ağzını sıkıca kapatın. Kavanozu koyu renk bir poşete koyarak ışık geçirmeyen ve kuru bir yerde saklayın. Sık kullanmadığınız bir dolap olabilir. Hazırladığınız karışımı yirmi beş gün boyunca her gün çalkalayın. yirmi beş gün sonunda kürünüz hazır hale gelecektir. Sarımsakların limon suyu içinde eridiğini göreceksiniz. Bu karışımı her gün sabah kahvaltısından otuz dakika önce yarım çay bardağı kadar için. İçmeden önce kavanozu çalkalamalısınız. Her gün aynı saatte içerseniz daha faydalı sonuçlar verecektir. Limon suyu ve sarımsak kürünü yirmi beş gün uyguladıktan sonra on gün ara verip sonra yirmi beş gün daha uygulayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.